Milletvekilleri 64 günlük bir aranın ardından 29 Temmuz'da kapanmıştı Türkiye Büyük Millet Meclisi. 1 Ekim'de artık yoğun mesailerine başlayacaklar. Meclis Genel Kurulu'nda yeni dönem içinde aslında şunu söylemek mümkün. 1998 yılından bu yana en kapsamlı tadilat gerçekleştirildi. Şimdi kameraman arkadaşım Atilla Uslu size Meclis Genel Kurulu'ndan detaylar gösterecek. Ben de size yapılan o değişiklikleri tek tek anlatayım. Öncelikli olarak milletvekillerinin koltuklarından bahsedelim. Milletvekillerinin koltukları, bu turuncu renkli koltuklar 1998 yılından bu yana ilk kez kapsamlı bir tadilattan geçti. Koltuklar söküldü, özel sistemle yenilendi, yırtık olan yerler onarıldı ve aynı zamanda milletvekillerinin koltukları yanmayan, nem dengesi sağlayan ısı yalıtımlı özel bir teknolojiyle orijinal renklerinde boyandı. Genel kurul içerisindeki ses sistemi de çok önemli. Bu nedenle genel kurulun duvarları ve tavanı ses dengesinin daha rahat bir şekilde sağlanabilmesi için özel akustik bir sıva ve boya yöntemi kullanılarak elden geçirildi. Böylece salon akustiği bozulmadan yıllar içerisinde yıpranan ve kirlenen yüzeyler de tamamen yenilenmiş oldu. Aynı zamanda reji arkasında depo olarak kullanılmakta olan alanlar da değerlendirildi. Elektrik ve mekanik sistemler yenilendi Meclis Genel Kurulu'nda. Elektrik panolarının tamamı değişti. İki aşamada yenilenecek olan diğer elektronik sistemler var. Onlar da artık 1 Ekim'e kadar altyapının da tamamen değiştirilmesiyle birlikte gözden geçirilecek. Sadece milletvekillerinin koltukları, tavan, duvar, bu ses akustiği, yanmayan boyalar sağlanmadı Meclis Genel Kurulu'nda. Teknolojinin tüm imkanları da yararlanılıyor diyebiliriz. Meclisin özellikle kürsüsü, o tarihi kürsü, o tarihi konuşmaların yapıldığı, milletvekillerinin yemin ettiği o tarihi kürsüde de dikkat çeken bir değişiklik yapıldı. Özellikle milletvekillerinin boylarına göre ve engelli olan milletvekillerinin bu kürsüye geldiğini biliyoruz. Bu kürsüde yemin ettiklerini, konuşma yaptıklarını biliyoruz. Daha önceki dönemlerde tekerlekli sandalyede olan milletvekillerimiz vardı. İşte artık bu tarz durumların sorun oluşturmaması için kürsüde o milletvekillerinin boylarına göre ayarlanabilsin diye özel bir asansör sistemi yapıldı. Meclis kürsüsünde milletvekili geldiğinde boyuna göre o kürsünün altındaki masa sistemi diyelim aşağıya inebiliyor. Bir asansörlü sistem var. O kürsü aynı zamanda yukarı çıkıp uzayabiliyor. Böylelikle bir teknolojik kürsü de genel kurula kazandırılmış oldu. Genel kurul salonundaki büyük avizeler de temizlendi ve aynı zamanda genel kurul 1 Ekim için hijyenik olarak tüm Şartlardan da dezenfektan çalışmalarından da elden geçirildiğini söyleyebiliriz. 1 Ekim itibariyle yoğun bir gündem milletvekillerini bekliyor. Genel kurul geçtiğimiz dönemde pandemi nedeniyle aralıklı bir çalışma sistemine geçmişti. Genel kurulda haftalar süren pandemi nedeniyle tatiller yaşanmıştı. Şunu söyleyelim, Genel Kurul 1 Ekim'de mesaiye çok hızlı başlayacak. Çünkü milletvekillerinin önünde çıkarılmayı bekleyen çok sayıda yasa teklifi gelecek. Bunlardan tabii ki en dikkat çekenleri özellikle yaz tatiline damgasını vurdu. MHP lideri Devlet Bahçeli idam tartışmalarıyla ilgili bu idam yasasının çıkarılması çağrısında bulunmuştu. Çocuk tacizcilerine, tecavüzcülere şiddet, aynı zamanda anayasal suç işleyenlere bu idam cezasının getirilmesi çağrısını yinelemişti. Geçtiğimiz hafta Meclis Başkanı Mustafa Şentop da bu konuda genel kurula seslenmişti ve bu konuda daha önceki çalışmalardan da kendisinin katkısı olduğunu, milletvekili döneminde katkısı olduğunu söylemişti ve böyle bir yasanın çıkartılmasına destek vereceğini belirtmişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da her fırsatta söylediği bir cümle var. İdam önüme gelirse ben bunu onaylarım diyor. Bu nedenle gözler genel kurulda olacak çünkü idama yönelik bir hazırlık yapılacak mı? Aslında yeni dönemde bizim en çok merak ettiğimiz soru başlığı bu olacak. Aynı zamanda geçtiğimiz dönem temelleri atılmıştı. AK Parti tarafından bir yasa teklifi hazırlandı. Hobi bahçelerinin yasaklanması durumu, tarım arazilerinin hobi bahçelerine bölünmemesi durumu, hobi bahçeleri de genel kurulun gündemine gelecek önemli başlıklardan bir tanesi ve iç tüzük değişikliği de yıllardır tartışılıyor. Cumhurbaşkanı hükümet sisteminin uyumlu bir şekilde çalışabilmesi için iç tüzük değişikliğinin de tekrar sisteme gelmesi gerekiyor. Bu noktada bir hazırlıkla yapıldığını biliyoruz. İç tüzük değişikliği de yeni dönemde genel kurulun masasına gelecek. 1 Ekim'de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'da katıldığı bir törenle genel kurulun özel oturumla açılmasını bekliyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Meclis Başkanı Mustafa Şentop yeni dönemin gongunu çalacaklar. Genel kurulda Cumhurbaşkanı Erdoğan açılış konuşmasını yapacak. Ardından Meclis Başkanı Mustafa Şentop bir konuşma yapacak. Tüm hazırlıklar tamam. Meclis Genel Kurulu'na artık geri sayım başladı 1 Ekim için ve 1 Ekim'de genel kurul başlamasıyla birlikte hızlı bir şekilde bütün yasa çalışmalarının da çıkmasını bekliyoruz. Bizler de yeni dönemde genel kurulun bütün çalışmalarını takip edip bütün değişiklikleri de izleyicilerimize aktaracağımızı söyleyelim. Genel kurulu yeni döneme hazır. Bu notla birlikte biz de sözü tekrar İstanbul'a bırakalım.